Merhaba çocuklar, zeka geliştiren problemlerin ikinci sayfasıyla tekrar beraberiz. Hemen problemlerimize başlayalım. Bir tuhafiyeci 7 mendili 28 liraya satmıştır. Bu tuhafiyeci 3 mendili kaç liraya satar? Önce bize 7 mendil verilmiş. Biz öncelikle bir mendili bulmalıyız ki 3 mendilin fiyatını hesaplayabilelim. 7 mendil 28 liraysa hemen denklemimizi kuruyoruz. Şöyle yazalım. 7 mendil 28 lira. 3 mendil kaç lira? Şimdi bunu bulmamız lazım. 7 mendil 28 liraysa 28'i 7'ye bölerek bir mendilin fiyatını bulabilirim. 7 kere kaç 28 yapar? 7 kere 4 28 yapar. O zaman 4 lira bir mendil. Bir mendilin fiyatı. Peki benden kaç mendilin fiyatını istiyor? 3 mendilin fiyatını istiyor. 1 mendil 4, 2 mendil 4, 3 mendil 4. Yani 3 tane 4'e ihtiyacım var. 4 kere 3 ya da 3 kere 4 12 lira. 3 tane mendilin fiyatı. İkinci sorumuza geçelim. Berke 8 yaşındadır. Berke'nin 4 yıl önceki yaşı ile 6 yıl sonraki yaşlarının toplamı kaçtır? Şimdi Berke şu an 8 yaşında. Bu şu anki yaşı. 4 yıl önce ve 6 yıl sonra. Bize bu yaşları lazım. 4 yıl önce daha küçüktü. 4 yaş daha küçüktü. 4 yıl önce 4 yaşındaydı. 6 yıl sonra şu andaki yaşından 6 yaş daha büyük olacak. 6 yıl daha yaşamış olacak. 8 artı 6 14. Bize bunların ikisinin toplamı soruluyor. 4 ve 14'ü ne yapıyorum? Topluyorum. Evet, üçüncü soru. Hangi sayının diye başlayan bir soru. Ters işlem yapmamız gereken bir soru. Şimdi beraber çözelim. Hangi sayının 26 fazlasının 8 eksiği 63'tür? Şimdi bize sonuç verilmiş. Sonuç 63. Ama en baştaki bir sayı var. O sayıya 26 eklemişler. 8 çıkarmışlar. Öyle 63'ü bulmuşlar. Hangi sayının diye başlayan bu tarz problemlerde biz geriye doğru ters işlem yapıyoruz. En sondan başlıyoruz. Bize en son verilmiş olan 63'ü yazdık. Şimdi burada eksiği diyor. Eksiği dediği zaman normalde biz çıkarma işlemi yapıyoruz. Ama şu anda bu problemlerde eksiği dediği zaman biz tam tersini yapacağız. Çünkü ters işlem yapmamız gerekiyor bu problemlerde. 63'ten 8'i çıkarmayacağız. 63 ile 8'i toplayacağız. 8, 3 daha 11, 1 de elde 7. Şimdi 26 fazlasının diyor bundan sonra. Şimdi burayı yaptık. Şimdi bu tarafa geçtik. 26 fazlasının. Fazla normalde toplama demek ama biz bu problemde ne yapıyoruz? 71'den 26'yı çıkarıyoruz. 11'den 6 çıktı 5. 6 kaldı burada. 6'dan 2 çıktı 4. Peki bakalım doğru yapmış mıyız? Sağlamasını da Şöyle bir diyelim. Eğer sayımız bu hangi sayının dediği sayı 45 çıktı. Acaba doğru mu bulduk? Bakalım 45. Bu hangi sayının 26 fazlasını diyor. 45'e 26'yı bir ekleyelim. 6 5 daha 11, 4 2 daha 6, 1 de elde 7. Bir de ne diyor? 8 eksiği. Bulduğum bu sayıdan da 8'i bir çıkarayım. 11'den 8 çıktı 3. Burada kaldı 6, 63. Evet, sağlamasını yaptım. 63'e ben de ulaştım. Demek ki doğru çözmüşüz. Gelelim dördüncü soruya. Bir terzi 1 metre kumaşın 65 santimetresiyle gömlek dikmiştir. Terzinin kaç santimetre kumaşı kalmıştır? Evet. Şöyle yapalım. Öncelikle 1 metrenin kaç santimetre olduğunu bilmemiz gerekiyor. 1 metre 100 santimetre. Ve biz bu 100 santimetrenin ne kadarıyla terzi gömlek dikiyor? 65 santimetresiyle. 100'den 65'i çıkaralım. Bunu zihinden de çıkarabiliriz. Şöyle 65, işte 75, 85, 95, 30, 5 daha kaldı. 35 diye yazabiliriz. Ama eğer zihinden yapmakta zorlanıyorsanız alt alta yazıp da çıkarabilirsiniz. Ya da 65'ten beşer beşer, onar onar 100'e kadar sayabilirsiniz. Geriye ne kadar kalmış? 35 santimetre kumaşı kalmış. Evet, 5. soruya geldik. Bir kümeste 34 hindi ayağı saydık. Ayak. Bu kümesteki hindilerin 6 tanesi satılınca kümeste kaç tane hindi kaldı? Şimdi bir hindinin iki ayağı vardır. Değil mi? Bir hindinin iki ayağı var. O zaman 34 tane ayak kaç hindi yapıyor? Onu bulmamız lazım. Bu ayakları ikişer ikişer 2. Yani iki tane ayak bir hindi. iki tane ayak bir hindi diye 2 2 gruplamamız gerekiyor. O zaman 34'ü ikişer ikişer gruplayalım. 3'ün içinde 2 bir defa. 1 kere 2 2. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. Ne yapıyorum buradaki 4'ü? Aşağıya indiriyorum. 14'ün içinde 2. Kaç kere 2 14? 7 kere 2 14. 7 kere 2 14. Çıkardım, 0 kaldı. Kaç hindimiz varmış? 17 hindimiz varmış. 6 tanesini satalım. Sattık yani azalttık. 17'den 6 çıktı. 7'den 6 çıktı. 1, 1. 11 hindi kaldı. Evet, 8. soru. Uğur'un 8 karışı 40 santimetre gelmektedir. Uğur'un 17 karışı kaç santimetre gelir? Şimdi bize birden fazla olan karış sayısı verilmiş. Yani bir karışı işte 10 santimetredir, 17 karışı ne kadardır deseydi ikisini çarpacaktık. Ama önce bir karışını bulmamız gerekiyor. 8 karışı 40 santimetre ise 8'er 8'er gruplayarak bir karışını bulacağım. Yani 40'ı 8'e bölmem gerekiyor. Kaç kere 8 40? Evet, 5 kere 8 40.
Yani bir karış 5 santimetre çok gerçekçi bir problem olmamış ama biz çözüme bakalım. Şimdi 40'ı 8'e böldük, 5 santimetre. Evet, bize neyi soruyor? 17 karışı soruyor. Bir karışı 5 ise 1 5, 2 5, 3 5, yani 17 tane 5 gerekiyor bana. O zaman 17 tane 5'i çarpma işlemi yaparak bulacağım. 7 kere 5 35. 35'in 5'i elde var 3. 5 kere 1 5. 3 de elde 8. 85 santimetreymiş. Evet, sınıfımızda 14 sıra bulunmaktadır. Öğrenciler üçerle oturunca 2 öğrenci ayakta kalıyor. 2 öğrenci ayakta. Kaç öğrenci olduğunu soruyor bize. Şimdi 14 tane sıra var. Her sırada mesela şu bir sıra 1, 2, 3 öğrenci. Bir sıra 1, 2, 3. Böyle 14 tane üçerli çocuk var. 14 tane 3 gerekiyor bize, değil mi? Evet. 3 kere 4. Sağ taraftan başlıyoruz yapmaya her zaman. 3 kere 4 12. 12'nin ikisi elde var 1. Eldeyi unutmuyoruz. Onunla çarptık. Nereye geçiyoruz? Buraya geçiyoruz. 3 kere 1 3. 1 de elde 4. Burada 42 çocuk var. Ama sırada oturmayan ve ayakta kalan da 2 öğrencimiz var değil mi? 2 öğrenci. O zaman 42'ye 2'yi ekliyorum. Toplam öğrenci sayım 44. Bir günde 6 sayfa kitap okuyan bir öğrenci 72 sayfa kitabı kaç günde okur? Şimdi bir günde 6 sayfa okudum. İkinci günde 6 sayfa okudum. Üçüncü günde 6 sayfa okudum. Böyle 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 72 sayfaya ulaşana kadar kitabı okudum. O zaman ne yapacağım? 6'şer 6'şer gruplayacağım 72 sayfayı. Evet, bölme işlemine şöyle tekrardan dikkatlice bir yapalım. Nereden başlıyoruz bölme işlemine? Buradan. Sol taraftan başlıyoruz. 7'de 6'yı arıyoruz. 7'nin içinde 6 bir defa. 1 kere 6 6. 7'den 6 çıktı. 1 kaldı. Buradaki 2'yi ne yapıyorum? O böyle aşağı indiriyorum. 12'nin içinde 6 6 12. 2 tane saydım. 2 kere 6 12. Yani kaç günde bitirdik? 12 günde bitirdik. Evet, 9. soruya geçelim. Bir çıkarma işleminde çıkan 35, fark ise çıkandan 16 eksiktir. Eksilen kaçtır diye soruyor. Çıkarma işleminde nasıl yapıyorduk? Eksilen, çıkan, Sonuca da fark diyorduk. Bize çıkan verilmiş. Çıkan 35. Fark çıkandan 16 eksik. 16 eksik ne demek? 35'ten 16 eksik. 15'ten 6 çıktı 9. Burada kaldı 2. 2'den 1 çıktı 1. O zaman fark neymiş? 19. Peki toplama işleminde eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Eksilen en büyük terim olması lazım. Çıkan ve farkı topluyorduk. O zaman eksileni bulmak için ne yapacağız? Çıkan 35, fark 19. 35 ile 19'u toplayalım. 9 5 daha 14, 3 1 daha 4, 1 de 5. O zaman eksilenimiz neymiş? 54. Deneyelim bakalım sağlamasını. Şuraya deneyelim. 54'ten 35'i çıkaralım. 14'ten 5 çıktı 9. Burada kaldı 4. 4'ten 3 çıktı 1. Evet, 19'a ulaştık. O zaman sonucumuz doğru. Problemi doğru çözdük. 10. soru. 47 sayısının onlar basamağına 3 ekler. Birler basamağından 2 çıkarırsak sayının değeri kaç artar? Evet, şimdi elimizde bir sayı var. 47. Biz bunun onlar basamağına 3 ekleyeceğiz. 47. 47'nin onlar basamağı hangisidir? 4. Buna 3 ekliyoruz. Ne oldu? 3 ekleyelim. 4, 5, 6, 7. Birler basamağından 2 çıkaracağız. 7 birler basamağındaki rakam. 7'den 2 çıktı. 5. O zaman yeni sayımız kaç oldu? 75. Eski sayımız kaçtı? 47. Ne kadar arttığını bulmamız lazım. Aradaki farkı soruyor bize. Bu artar kelimesi sizi yanıltmasın. 15'ten 7 çıktı. 5'ten 7 çıkmıyor. 15'ten 7 çıktı. 8 kaldı. Burada kaldı 6. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. Ne kadar artmış sayımız? 28 artmış. Evet, 11. soruya geldik. Onlar basamağında 7 bulunan iki basamaklı en büyük doğal sayıdan kaç çıkarırsak 24 kalır? Şimdi biz şurası iki basamaklı en büyük doğal sayı yazan kısmı gözden kaçırmayalım. Fakat onlar basamağında 7 bulunacak. Yani burası birler basamağı, burası onlar basamağı. Onlar basamağına kaç koymam gerekiyor? 7. Burada en büyük dediği için buraya hangi rakamı getirmem gerekir? En büyük rakamı getirmem gerekir. Kaç oldu sayı? 79. Peki ben bu 79'dan kaç çıkarırsam 24'e ulaşırım? Bunu nasıl bulurum? 79'dan bir sayı çıkarıyorum. 24'e ulaşıyorum. Kutulu işlem. Nasıl yapıyoruz? Çıkarmada bize çıkanı soruyorsa 79'dan 24'ü çıkarıyoruz. 9'dan 4 çıktı 5. 7'den 2 çıktı 5. Çıkan kaçmış? 55.
Evet, gelelim 12. ve son sorumuza. Ezgi 8 yaşındayken kardeşi doğmuştur. Kardeşi 13 yaşına geldiğinde Ezgi kaç yaşında olacaktır? İki tane farklı isim gördüm. Hemen yazıyorum. Ezgi, kardeşi. Her bilgiyi kendi verilen ismin altına yazarsam problemi daha kolay çözerim. Ezgi 8 yaşındayken kardeşi yeni doğmuş. Yani aralarında 8 yaş var. Kardeşi 13 yaşına geldiğinde kaç yıl geçmiş? 13 yıl geçmiş. Peki kardeşin için 13 yıl geçiyorsa Ezgi için de 13 yıl geçmesi gerekiyor. O zaman 8'in üzerine 13 yıl daha ekleyeceğiz. 8 3 daha 11. Bir de elde şöyle yapalım. 1, 1 de elde 2. O zaman Ezgi 21 yaşında, kardeşi 13 yaşında oluyor. Aralarında yine 8 yaş var mı bakalım. 21'den 13 çıkaralım. 11'den 3 çıktı 8. Burada kaldı 0, 1. 1'den 1 çıktı 0. Evet, aralarında 8 yaş var yine. Demek ki doğru çözdük. Evet çocuklar, bu da zeka geliştiren problemlerimizin ikinci bölümüydü. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.